Yeşilçam'ın altın yıllarının parlayan yıldızı, sinemanın sultanı Türkan Şoray'ın hayatına hoş geldiniz. İstanbul'da büyüyen küçük Türkan, sinema afişlerinin büyüsüne erken yaşta kapıldı. Genç yaşta kamera karşısına geçti ve kısa sürede dikkatleri üzerine çekti. Peş peşe başrollerle Yeşilçam'ın tartışmasız yıldızlarından biri oldu. Zarafeti, duruşu ve oyunculuğuyla ona sultan denildi, bir dönemin sembolü oldu. Onun zarafeti, dönemin kadın imajını yeniden tanımladı. Güzellikten çok duruşuyla bir kuşağın ideali oldu. Kadınların aşklarını, acılarını, onurlarını beyaz perdede en derin haliyle anlattı. O sadece bir oyuncu değil, bir duygunun temsilcisiydi. Erkek egemen bir dönemde yönetmen koltuğuna oturdu. Cesaretiyle Yeşilçam'da sınırları zorladı. Onlarca film, yüzlerce karakter, sayısız izleyici. Türkan Şoray, hala Türk sinemasının kalbinde yaşıyor. Bu bir hikayeden fazlasıydı. Bir kadının, bir dönemin ve bir ülkenin sinemadaki yankısıydı.